Herkese merhabalar. HorseTurk kanalından selamlar, saygılar. 29 Kasım Çarşamba günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan tahminlerimi sizler için paylaşacağım. Bu arada kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız, HorseTurk TV kanalına destek olursanız seviniriz. Aynı zamanda videoları beğeni ve yorumlarla da desteklerseniz mutlu oluruz. Gelelim İstanbul yarışları, 8 koşu programı var. Gündüz İstanbul'da, dolayısıyla bir tane altılımız var. Tüm koşulara kısaca değinelim. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan saat 14.30'da başlıyor. Grubun kalite safkanı 2 numaralı Özgün Taş bu uygun grubu geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu mesafede fena da dereceleri yok. Müslüm Çelik'te bizim bankomuz olacaktır 2 numaralı Özgün Taş ama kolay bir yarış değil. Zaten satış koşusu istikrarsız isimler bir araya gelmiş. Normalde ya hepsi yapılmalı ya da Özgün Taş tek atılmalı diye düşünüyorum. İkinci koşu yedili plase oyunları başlıyor. Bu yarışta handikap 22 bir yarış 2000 sentetikte. Genelde bu tarz handikap 22 ve uzun mesafeli yarışlarda hafif kilolu safkanların daha etkili olduklarını ben düşünürüm. Bu yüzden de burada 5 numaralı King Runner Özcan Yıldırım'la bizim banko adayımız olacaktır. Zaten burada normalde 5 ve 4 arasında ben kararsız kalmıştım. 5 numaradan tek tercihimi kullanıyorum yedili plase oyunları için. Gelelim 3. koşuyla altılı ganyanı başlatıyoruz saat 15.30'da. Handikap 16 dişilere ait bir yarış. Oldukça şart olarak zor bir yarış konulmuş. İlk ayağı her zaman olduğu gibi hem handikap 16 olması hem dişilere ait olması koşuyu zorlaştıran sebeplerdendir. Dolayısıyla burada öncelikle kendi tuttuğunuz atlara, takip atlarınıza mutlaka öncelik veriniz. Bize gelirsek kolay bir yarış olmayacak. Biz buraya 6 at ayırdık. Sizler de dikkat edin derim, bu yarış gerçekten kapamalık bir yarış. 3 numaralı Dilan Kız'a başlıyorum. Apranti kilo indirimi almış birinci atımız. 4 numaralı Hopa'dan ve 5 numaralı Çağlayan Şelale daha sonraki ihtimallerimiz. 6 numaralı Eda Yap her zaman istikrarlı koşan bir safkan, Eray Çizik'le yazılır. Ve daha yeri geniş olanlar ise 9 numaralı Gökçesoy ve 10 numaralı Belinay Hatun'a uygun kilolarından dolayı şans verebilirler. Sıralama 3, 4, 5, 6, 9 ve 10 şeklindedir ama dediğim gibi biz 6 at yazdık. 6 at yazamadık. 12 at koşuyor bu koşuda. Herhangi bir atın, en sonuncu atın bile gelme şansı olabilir bu koşuda. O yüzden ilk ayaktaki atların güç ve kalite oranları da birbirine çok yakın. Her an birbirlerine geçebilecek isimler bu isimler. O yüzden dikkat edelim. Bizim sıralamamız 3, 4, 5, 6, 9, 10 dedik. Geldik ikinci ayağa. Maiden bir yarış. Dördüncü koşu. 3 yaşlı Araplar 1500 santete çıkıyorlar. Favorimiz bu yarışta 3 numaralı Bay Maraton Turbo Şövalye çaprazlaması Özcan Yıldırım orijinal olarak burada hemen ben buradayım diyor. Kalite olarak rakipleri 2 numaralı Pınar Ağası ve 1 numaralı Kerpiçli olur. Sürpriz anlamında 8 numaralı Traktör ve ekürlerden 11 numaralı Can Beyli'ye de şans verebiliriz. Sıralama 3-2-1 ön planda, 8 ve 11 daha sonra.
Beşinci koşuya geldik. Üçüncü ayak oluyor. Şartlı 3 1400 sentetikteki bir koşu. 4 numaralı Can Şadi ile başlayacağım. Özcan Yıldırım'da birinci atımızdır. Rakipleri kim olabilir? 6 numaralı Hızlı Ayak Vedat Abiş'le yine yazılır. Son yarışları biraz kötü gelmiş olabilir ama bu atın kısrak babası Caş'tır. Ona göre dikkat etmek lazım. 1 numaralı startı da almış. Çıktığı gibi bitirirse hiç şaşırmam, ikinci atım olacaktır. Onun dışında 2 numaralı Dinç Ege ve 1 numaralı Çalhan da grubun iyi isimleri. Sıralama 4, 6, 2, 1 şeklinde 3. ayakta. Dördüncü ayak Albatur koşusuyla devam edelim. Kısa vade 8400 sentetik kumda 1 numaralı Kıyıcı her ne kadar 5 gün önce Antalya'da kazanıp buraya gelecek olsa da ve yine her ne kadar 63 kiloda olacak olsa da normal şartlarda iyi durumdaki bir Kıyıcı'yı kolayla hiçbir at, Arap atı daha doğrusu Türkiye'de bulunan Arap atının ben geçebileceğini düşünmüyorum. Zaten son Antalya'da koşusunda da sizlere alternatif tek olarak önermiştik. Kıyıcı gününde ise kazanır. Gününde değilse ancak diğer rakipleri şans alabilir. Ama tabi burada iyi durumda isimler var. Örneğin Kapris son 6 yarıştır kazanarak geliyor. Topaz Göl gerçekten bir nevi Kaysbertler burada bir hayli fazla. Şöyle bir bakalım 10 atın içerisinde yani bir tane Tunç Siperi var. Kurtal yavrusu. Diğeri de Çakıl Uçanoğlu yavrusu. Bir de Şamil Bey yavrusu var ama onun da kısa babası Kaysbert olduğu için Kaysbert kontenjanına koyabiliriz onu da. Yani 10 atın 8'inde Kaysbert kanı var. Şöyle ilk bakışta hemen daha birinci kuşaklarda dikkat çekiyor. Bir nevi Kaysbertlerin yarışı gibi olmuş Albatur koşusu. İlginç. Tabii ki burada biz Kıyıcı'yı tek atıyoruz sizlere. Tabii son karar sizlerin. Sonuçta burada çok formda isimler var. Kapris gibi, Topaz Göl gibi. İsteyenler daha farklı bir oyun kurgusu, başka teki varsa burayı daha fazla at yazabilirler. Biz de Kıyıcı tek dedik. Çok fazla sözü de uzatmış gibi olduk. Hemen 5. ayağa gelelim. 5. ayak handikap 15 dişilere ait bir yarış. Biz burada iki at arasında bir yarış bekliyoruz. 1 numaralı Margin Call ve 2 numaralı Perhane Sultan. 1-2 arasında bir yarış. Hatta ben 2 numaralı normalde bu grubun daha üzerinde bir kalitesi olduğunu düşünüyorum. Alternatif tek gibi 2 numara gözükse de yine de 2 ve 1'i şimdilik ayırt edemedim. 2 ve 1 şeklinde geçiyorum bu koşuyu. 5. ayak 2 ve 1 dedik. Son koşuya geldik. Maiden 3 yaşlı Araplar 1500 sentetikte favorimiz 1 numaralı My Cengo bir türlü ikincilik serisinden kurtulamadı. Rakipleri 5 numaralı Cevdet Bey ve 6 numaralı İbo Canım olacaktır. Yeri geniş olanlar 8 numaralı Mehmet Bey ve 10 numaralı Asuman Hanım'a dikkat diyoruz. Sıralama 1, 5, 6, daha sonra 8 ve 10 şeklinde bu koşudaki düşüncelerimiz.
Evet, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. 8 koşu sizlere kısaca elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce anlatmaya çalıştık. Tabii ki son karar sizlerin. Bizim anlattıklarımızın illaki olacak diye bir durum yok yani. Sonuçta bu bir şans oyunu. Biz de kendi düşüncelerimizi sizlerle, analizlerimizi paylaştık. Bu videonun arkasından Şanlıurfa tahminlerimiz de olacak. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.